Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Azığı az, kurtuluşu zor olan gün. Malik bin Dinar rahimehullah şöyle anlatıyor. Bir gün Basra'nın mezarlığına gitmiştim. Orada Sadun el-Mecnun ile karşılaştım. Kendisine nasılsın diye sordum. Şöyle karşılık verdi. Ey Malik! Sabah akşam hazırlıksız ve azıksız olarak uzun bir yolculuğa çıkmak üzere olan ve kullar arasında hükmedecek olan adil bir hükümdarın huzuruna götürülecek olan kimsenin hali nasıl olabilir ki? O zat bunları söyledikten sonra şiddetli bir şekilde hüngür hüngür ağlamaya başladı. Kendisine niçin ağlıyorsun diye sordum. Şu karşılığı verdi. Allah'a yemin olsun ki ben dünyaya olan düşkünlüğümden veya ölüm korkusundan ya da bedenimin çürüyecek olmasından dolayı ağlamıyorum. Ancak ben şuna ağlıyorum. Ömrümden o kadar gün geçti de bir gün bile güzel amel işleyemedim. Bunlar beni ağlattı. Allah'a yemin olsun ki azığın az oluşu, kurtuluşun uzaklığı ve aşılmaz zorlu engeller beni ağlattı. Bundan sonra da cennete mi yoksa cehenneme mi gideceğimi ben de bilmiyorum. O Sadun el-Mecnun'dan hikmetli sözler duydum. Kendisine insanlar seni deli zannediyor dedim. Şöyle dedi. Ben deli değilim. Fakat Mevla'ya olan sevgim kalbime ve içime karıştı. Kemiklerimin, etimin ve kanımın arasında dolaşmaya başladı. Hisse. İnsan ansızın uzun bir yolculuğa çıkacaktır. İnsanı uzun bir yolculuk beklemektedir. Bu yolculuğun başlangıcı ölümdür ki nerede ve ne zaman olacağı belli değildir. Bu uzun yolculuğun sonu ise ya cennettir ya da Allah muhafaza eylesin cehennemdir. İnsan Allah'ın huzuruna çıkarılacak ve yaptıklarının hesabını tek tek verecektir. İnsan sonunun ne olacağını düşünerek tenhalarda gözyaşı dökmelidir. Nitekim göz bebeğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet günü Allahu Teala 7 sınıf kimseyi arşın gölgesinde gölgelendirecektir buyurmuş ve bu 7 sınıfın birisi olarak da tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kimseyi saymıştır. İnsan zaman zaman, hatta her akşam yatağa yattığı zaman nefis muhasebesi yapmalı ve kendisini hesaba çekmelidir. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin buyurmuştur.
İnsanın önünde aşılması güç engeller vardır. Bunlardan ilki ölümdür. Ölümün acısı vardır. Fakat en önemlisi son nefeste iman ile dünyadan ahirete göç edebilmektir. İkinci kabirde Münker Nekir'in sorgusudur. Üçüncüsü kabir hayatıdır ki insan kabirde dünyadaki yaşantısına göre muamele görecektir. Dördüncüsü amel defterinin verilmesinden hesabın çetinliğine varıncaya kadar mahşer meydanının sıkıntısıdır. Beşincisi Sırat köprüsünü sağ salim geçebilmektir. Sadakallahu lazim.